Gerginim. Bugün çok değişik bir gün, saçma bir gün
Ben bu arada bir şey sormak istiyorum. Mesela Illuminati üyesi olsa diyecek mi bize şey diye? Ben Illuminati üyesiyim diye.
olacak benim için. Birazcık olayın öncesine gideyim diyorum. Bundan yaklaşık bir yıl önce Poppy diye bir kadın YouTuber ortaya çıktı.
Milkshake çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy.
Ben bunu dinledim.
I am Poppy. It's me, Poppy.
Çok değişikti, çok enteresan videoları vardı. İşte mesela I'm Poppy dediği 10 dakika boyunca I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy, I'm
Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy.
dediği 10 dakika boyunca böyle bir videosu vardı. İnsanlar işte bunun bir Illuminati üyesi mi oldu, içine bir şey mi kaçmış, işte bir proje mi yapıyorlar, insanların beynini mi yıkamaya çalışıyorlar diye yüzlerce video yapıldı. Bütün haber kanallarına çıktı, PewDiePie bununla ilgili video yaptı. Bütün
Ya neyse, Nigma kanıtladı bu arada, yani kanıtladığı için artık desene demesene ilişkisi kanıtlandı. Kıpkırmızı yazıyla yapıştırmış bile oraya. 4 yıl önce kanıtlanmış zaten. Kendi ağzıyla ne derse desin bu dakikadan sonra inanmam.
Türk YouTuber'lar bununla ilgili video yaptı.
What the fuck is this?
PewDiePie'yi çok seviyorum ya.
Bebek yüzlü katil gibi duran bu Barbie'msi kız çocuğunun videolarını izlerken
Şimdi şarkıyı durduralım ve kaseti ters takıp geriye doğru dinleyelim.
Illuminati.
I'm Poppy, Poppy.
Sus. Yeter artık.
O kızın gizemi, yani neden böyle bir kanal açtı, neden böyle videolar yaptı belli değil.
I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy. Charlotte, what are you doing here?
I'm allowed to be anywhere I want.
Can you see me?
Ya kız o kadar güzel dalga geçmiş ve adından bahsettirmiş ki helal olsun vallahi bak.
I guess you are just like everyone else.
Bundan 3 hafta önce arabayla giderken duvarda bir afiş gördüm. Poppy. Poppy'nin konseri vardı. Biz bundan bir yıl önce Poppy böyle ilk çıktığında çok revaçta olduğu dönemde Poppy'ye mail atmıştık. Hani birlikte bir video yapalım, bir röportaj yapalım, hani ne olduğunu anlat diye. Cevap geldi. Poppy videoda bulunmak istemiyor ama isterseniz işte bizim video kliplerimizi kendi videonuzda kullanabilirsiniz dedi. Sonra daha da enteresan bir şey oldu. Bundan 2-3 gün önce bir mesaj geldi bana. Orkun selamlar, bıdı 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 bıdı. Poppy ile ilgili story'ni gördük. Konserden önce Poppy ile bir araya gelmek ister misin? Bir video çekebilirsiniz belki dedi. Ben de korksam da tamam dedim. O karakterini hiç bozmuyor eğer rol yapıyorsa, ama ben rol yapmaktan daha öte bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ama korkacak ne var canım?
What's your full name?
Poppy.
Do you have a last name?
Poppy.
Niye
Tamamen bunu bak, hatta konser monser de verdiyse net diyorum size, müthiş bir PR işi bu. Müthiş ve çok başarılı bir PR.
böyle bir <laughs> video şeyleri var falan acaba? PewDiePie'nin videosu var. Onunla ilgili 16 milyon falan izlenmiş. İşte Enes'in videosu var. Nigma'nın videosu var. Bilmem bir sürü video çekildi yani Poppy ile ilgili.
I'm Poppy.
I'm Poppy.
I'm Poppy.
I'm Poppy.
Poppy. Pop.
I'm Poppy.
I'm Poppy.
I'm Poppy.
I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I P.
<laughs> Harika bir adam ya.
Hi, I'm Poppy.
Ama aslında itaat ettikleri şey şeytanın ta kendisi.
Şey gibi gözüküyor. Böyle 10 dakika boyunca ben Poppy'yim dedi gibi gözüküyor.
Ama ilk defa herhalde bir YouTuber Poppy ile buluşacak ve bunları hani gerçekten neler olduğunu soracak. Tabii biz Poppy'ye böyle sorular soracağımızı söylemedik. Ne videosu yapacağınız dediklerinde baklava yeriz falan.
Ne zannediyorsun?
Öyle dedim hani.
Baklava mı?
<laughs> Baklava yemiyorsa video yani.
Dur ileride merak ettim.
Boyutunu araç konuşmayla
Buluşun!
Müzik ve medya dünyasının ortaya çıkardığı bir yetenek.
Haru için it.
İnternet kızı olarak geçiyor. Ama benim gördüğüm şey var.
Devam ediyorum, devam ediyorum.
Yani
korkular. Bilim
Poppy nerede?
Bazı
Poppy nerede? Poppy nerede? Okey.
girdik. Girdik, girdik, hadi bakalım.
Kız bildiğim bayağı da küçük bir yerde konser vermiş hatta herhalde. Anlayamadım tabii ama. Yakaladık seni. Biz de diyoruz bu adam diyoruz nasıl 9 milyon abone falan filan oldu. Nasıl diyoruz bu kadar izleniyor. Ahan da işte. Ahan da. Böyle yakalanırsınız.
Hello. Hello. Hey, Orkun. Nice to meet you. Yeah, I know your puppy. <laughs> How are you doing?
I'm good. How are you?
I'm fine. O bahsettiğim yapımcı abi yanındaki. Söyledi adını aynen.
Kız Banu Alkan gibi bir kız yani. Banu Alkan'ın gençliği gibi bir kız. Değil mi? Oturuyor işte. Poppy Alkan. <laughs> Peri konserine bir arkadaşım gitmişti. Kimse yok demişti. Böyle de böyle derse ben üzülürüm. Kimse gitmediyse.
This one is called sütlaç. It's rice and milk in it, right?
Mm-hmm.
You like it?
It's good.
And this one is baklava. So it's best to eat baklava with your bare hands.
Ne kadar sakin konuşuyor.
If you eat sweet, you're gonna talk sweet. Yeah.
Oh, that's cute.
You like it?
Mm-hmm.
Mm. Oh, en güzel baklavayı bulduk getirdik. So it's your first time in Turkey, right?
Bizim Tuna mı gitti?
Mm-hmm.
You like Istanbul?
I love it.
So when Poppy came up last year, it was a huge, huge deal in Turkey. So how did it come up?
I think somebody in Turkey found my videos and started talking about them.
Mihman'a videoyu aç.
And they looked like they might be scared a little bit.
Evet.
Yeah, we did. <laughs> What was the
Bence sen şu anda da yani çok özür diliyorum. Maşallah melek gibisin. Pek güzelsin ama ben senin yanında 4 dakika oturamam. Orkun iyi oturmuş sütlaç yemiş baklava ben hayatta yiyemem yani. Yiyemem abi, aklım çıkar benim. Ben şey sevmiyorum. Çok sakin insanlarla çok uzun süre muhabbet edemiyorum abi ben. Yani benim için mümkün değil. Gerçekten mümkün değil. Çünkü böyle şey yani bu insanlar. Merhaba, nasılsın? İyi misin? Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Böyle kalbini kırarım gibi geliyor yani o insanların. Bir de geriliyorum yani. Neden mesela aşırı hızlı konuşmak, bağırarak konuşmak, yani Laz olmak varken neden başka bir yol? Ben bunu çok merak ediyorum. Karadeniz'de olmak varken neden sakin sakin konuşuyorsunuz kendi aranızda, sakin sakin muhabbet ediyorsunuz? Birbirine bağırarak derdini anlatmak varken, gülerken aşırı yüksek bir sesle gülmek varken, bir şey söylerken sanki böyle yedi düvele çalışıyormuş gibi böyle duyurmaya çalışıyormuş gibi söylemek varken neden sakince söylüyorsunuz? Be a Karadenizli please. Ben öyle daha rahat ediyorum.
main reason you started that channel?
Hele ki benimle arkadaş olacaksanız.
The videos, we started making them just because we wanted to connect with our fans.
Currently, we don't know how many subscribers you have because it's disabled that we can't see.
Mm-hmm.
Do you know the number?
Yeah.
What's that?
I can't say.
Neden?
What do you do in an average day?
I wake up in my studio and I'll usually make a video with Titanic Sinclair, or I'll go on to Instagram, see what my fans are talking about.
Do you talk with them? Like?
Mm-hmm. I talk with them a lot. I usually talk with my fans on poppy.church.
And what's that?
My cult lives.
You have a cult.
Mm-hmm.
Wow! Bir dakika ne? Bunu kendim... Ha? Ha? Bu yapılabiliyor mu bir site üzerinden? Aklıma bir takım fikir. <laughs> Biliyorsunuz ki ama bizim zaten Discord'umuz var. Hatta haftada 2 gün Aşk-ı Memnu ayini yapıyoruz kendi aramızda.
What kind of cult is that?
The Cult of Poppy. Our goal is to make the world happy and cute.
Pqueen takımı diyoruz biz kendimize.
Okay. So, is Poppy a character or person?
Poppy is me.
Poppy is you, but in your real life, while you're not on the camera or on stage, are you still Poppy?
Yes, everyone calls me Poppy.
Everyone calls you.
Mm-hmm.
Even your mom and dad.
Mm-hmm.
Okay, so on your ID, it says Poppy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Poppy only.
Mm-hmm.
No, no surname or no middle name. Poppy only.
Poppy, Poppy.
Poppy, Poppy.
Mm-hmm.
Papi chulo, papi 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 bengami bengami, papi papi, papi chulo, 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 engare, inanne, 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 inanne. Ay, beni çok geriyorsun kızım. Senden çok gerici bir vibe alıyorum.
Okay, it's great. I'm Poppy video, let's say. What was the reason?
Mm-hmm.
What was the message behind it?
I wanted to introduce myself to the internet.
A lot.
Ya Nigma abi
A lot.
Mm-hmm.
Yes.
söyledi.
Many times.
Mm-hmm.
Nigma söyledi, öyle değil misin abi?
Hundreds of times maybe.
Biz öğrendik.
Mm-hmm.
<laughs> Ya bırak, yalanları başkasına anlat.
Did you count them?
No, I didn't. You shot each one of them, or is it a loop?
What do you think?
It's a loop.
I don't know.
<laughs> I don't know either, so that's why I'm asking it to you.
Ay Orkun kalk git hadi ya. Çocuk şuradan çık çocuğu.
Okay, then the answer. Okay. There are some speculations that say that you are connected to Illuminati somehow. Is that right? No?
Mm-mm. I only know my cult.
Okay. When I first saw your videos, I was scared.
Kendi tarikatı varmış.
When I was on the way coming to here, I was also scared. When I first met you, I wasn't scared. It was okay.
Ben hala korkuyorum.
But now I'm scared.
Hmm. Sorry you feel that way.
Okay. Okay, I shouldn't
Ama gerçekten çok geriyorsun insanı ya. Şurada iki kere konuştun yani. Ben şu an mahvoldum mesela. Çişimi nasıl yapacağım onu <laughs> düşünüyorum. Kapıdan çıkıp.
be then, right? Okay, so there are also some rumors that says you started your channel, you started doing different kind of videos because you wanted to get attraction and PR for your music videos.
Evet. Bu benim işte.
Is that true?
No. Do you believe everything on the internet?
No, I don't, but I think I'm gonna believe this one.
Okay.
You look cute, by the way.
Thank you.
Do you wanna say anything to your Turkish fans?
Hi, Turkey. I love you so much, and I'm so excited to come back.
Okay, pleasure to meet you. Okay, don't kill me, okay?
Beni öldürme olur mu diyor. Ben de aynı fikirdeyim. Beni. Kaç!
Yani herhalde hayatımda en çok gerildiğim anlardan biri, böyle bir tansiyonum bir
Saçı peruk gibi durmuyor ya hiç. Beni sevmesin ya. Neyse ben korkuyorum. Duygusuz da değil. Hayır, duygusuz değil. Böyle bir garip yani hareketleri falan. Dediğim gibi benim mesela şey vardı bak. Lisede böyle bir arkadaşım vardı. Arkadaşım değil de daha doğrusu lisede yani aynı sınıftaydık kendisiyle. Böyle konuşurdu, şey yapmazdı. Nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim, sağ ol falan. Çekingen de değildi ama. Böyle bayağı sohbet ederdi yani insanlarla.
Yok abi. Yak. I am Pelin diye video atmayı yok. <laughs> Bir de biliyorsunuz bak bir dönem bak Poppy bir de Amanda Cerny miydi o hanımefendinin adı? Üf Allah'ım ya Rabbim ne kötü bir dönemdi o ya.